Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Xiaomi airdots kulaklıklarının eşleştirme sorunu çözmeye çalışacağız. Öncelikle kulaklıkları kutusuna koyalım ve şarj edildiğinden emin olmamız gerekiyor. Daha sonra akıllı telefonumuzdan kulaklığın Bluetooth bağlantısını tamamen kaldıralım. Şuradan bağlantıyı kes diyelim ve tamamen kalkmış oldu. Daha sonra her iki kulaklığın üzerinde bulunan tuşlara 5 saniye boyunca basılı tutmamız gerekiyor ve kapatalım. Şu şekilde kulaklıklar kapandı. Daha sonra aynı işlemi 20 saniye boyunca basılı tutarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve üzerinde ışıklar dönüşümlü olarak kırmızı ve beyaz renkte yanıp sönmeye başlayınca basmayı bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kulaklığı kutusuna koyalım. Ve cihazı kutudan çıkardığımızda otomatik olarak açık duruma gelecek ve bağlanmaya çalışacak. Ve tekrardan çıkartalım. Ve bağlantı sorunu şu şekilde çözülmüş oldu. Bağlandı. Şimdi kulaklığı YouTube açalım bir. Ve arkadaşlar kulaklığı teyit etmemiz gerekiyor. Öncelikle sağ kulaklığı telefona yaklaştıralım. Ses gelip gelmediğine dair. Şu sağ kulaklık. Şu da sol. Arkadaşlar işlemi şu 5 adımda yaptığımız sürece bağlantı sorunu çözülecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğenelim.